Merhabalar arkadaşlar, Almanca B bir kelime listesi serimize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden bin iki yüz doksan birinci kelimemizden devam ediyoruz. Der Tomatensaft domates suyu anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Mein Lieblingsgetränk ist Tomatensaft. Benim en sevdiğim içecek domates suyudur. Das Getränk içecek, sein olmak anlamına geliyor arkadaşlar. Lieblingsgetränk'in artikeli das artikeli olduğu için arkadaşlar bundan dolayı mein şeklinde kullandık. Ama die artikelli bir kelimemiz olsaydı meine şeklinde kullanmak zorunda olacaktık arkadaşlar. bin iki yüz doksan ikinci kelimemiz die Gewalt, şiddet anlamına geliyor. Ich mag keine Filme, in denen Gewalt vorkommt. İçinde şiddet olan, yani şiddet içeren filmleri sevmiyorum. Mögen sevmek, beğenmek, der Film film, vorkommen olmak, cereyan etmek anlamlarına geliyor arkadaşlar. Burada örnek cümlemizi incelediğimiz zaman mögen fiilinin kullandığını görüyoruz. Öznemiz olan öznemiz ich arkadaşlar. Mögen fiilinin çekimi mag oluyor. Yani burada düzensiz bir fiil görüyoruz. Keine Filme'de de dikkat etmemiz gereken burada film kelimesinin Filme şeklinde yazıldığını görüyoruz. Yani bir çoğul kullanım var. Bundan dolayı da çeviride filmler şeklinde yer aldı arkadaşlar. Filmleri sevmiyormuş ama nasıl filmler arkadaşlar? Virgülden sonra bu filmlerle ilgili detay kısmı geliyor. In denen bunların içinde arkadaşlar anlamına geliyor. Yani bunların içinde şiddet içeren arkadaşlar. In denen ile burada içinde anlamını sağladık. Bunların içinde neymiş arkadaşlar? Gewalt vorkommt, şiddet olan, şiddet içeren şeklinde çevirebiliriz. bin iki yüz doksan üçüncü kelimemiz mit Gewalt arkadaşlar. Biraz benziyor kelimeler ama mit Gewalt biraz daha farklı bir anlama geliyor. Zorla, zor kullanarak kuvvet, güç, kaba güç şeklinde çıkarabiliriz. Die Tür lässt sich nur mit Gewalt öffnen. Kapı sadece zor kullanarak yani kuvvet, güç ile açılabiliyordu. Die Tür kapı anlamına geliyor arkadaşlar. Burada öznemiz arkadaşlar. Die Tür lassen fiilinin burada geçmiş zamanda kullanıldığını görüyoruz. Bundan dolayı çeviride arkadaşlar açılabiliyordu şeklinde çevirdik. Lassen'dan dolayı arkadaşlar gördüğünüz gibi öffnen cümlemizin sonunda yer alıyor. Sich nur, nur ile de anlam olarak arkadaşlar sadece anlamı çıkıyor. bin iki yüz doksan dördüncü kelimemiz die Gewerkschaft, sendika anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Die Gewerkschaft vertritt die Interessen der Arbeitnehmer. Sendika işçilerin çıkarlarını temsil ediyor. Sendika işçilerin haklarını savunuyor. Burada biraz anlam çevirisi oldu arkadaşlar. Birebir çeviri yakalamayabilirsiniz. Vertreten savunmak, temsil etmek, vekalet etmek, der Arbeitnehmer iş alan, işçi anlamlarına geliyor arkadaşlar. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman burada die Gewerkschaft özne durumunda kullanılmış.
Vertreten fiilinin öznemize göre çekimi vertritt. Die Interessen arkadaşlar burada aslında ilgililer gibi bir şekilde çıkarabiliriz. Burada işçilerin çıkarları, hakları, onların ilgileri şeklinde düşünebiliriz. Die Interessen arkadaşlar burada çoğul durumda kullanılmış. Vertreten'de akusatif kullandığımız için buradaki çoğul die artikeli de akusatifte değişmediği için bir artikel değişikliğine gitmiyoruz. Ama der Arbeitnehmer'da dikkat etmemiz gereken ın, in anlamı var arkadaşlar. İşçilerin anlamına geliyor. Buradaki in anlamını der artikeliyle veriyoruz. Nasıl verdik arkadaşlar? Arbeitnehmer kelimesini çoğul durumda kullandığınızda yazılışı değişmiyor ama çoğul die artikeli oluyor. İşçiler oluyor. Ve genitifte de arkadaşlar çoğul die artikeli der'ya dönüştüğü için burada cümlemizde der şeklinde yer aldı ve ın anlamı verdik arkadaşlar. bin iki yüz doksan beşinci kelimemiz das Gewicht, ağırlık anlamına geliyor. Wie teuer ist das Päckchen? Das hängt vom Gewicht ab. Paket ne kadar tutuyor? Bu ağırlığına bağlı. Teuer pahalı, das Päckchen küçük paket, koli, abhängig von bağlı olmak, sein olmak anlamına geliyor arkadaşlar. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman ikinci kısma baktığımız zaman burada abhängen fiilinin arkadaşlar ayrılabilen bir fiil olduğunu görüyoruz. Abhängen arkadaşlar von proporsiyonu kullanıyoruz. Von dem Gewicht kısaltılmışı burada vom olmuş. Von proporsiyonunda her zaman datif kullanıyoruz. Bundan dolayı Gewicht'in artikeline bakıyoruz. Das artikeli. Das artikeli de datif durumda dem'e dönüştüğü için arkadaşlar burada von dem şeklinde yer alıyor. Kısaltılmış da vom oluyor. bin iki yüz doksan beşinci kelimemizle tekrar devam ediyoruz. Sie dürfen Gepäck bis zu einem Gewicht von fünfzehn Kilogramm mitnehmen. Yanınıza on beş kilogram ağırlığa kadar bagaj alabilirsiniz. Das Gepäck, bagaj, yolcu eşyası, mitnehmen beraberinde götürmek, yanına almak anlamına geliyor arkadaşlar. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman burada dürfen modal verbinin kullanıldığını görüyoruz. Dürfen modal verbi kullanıldığı için mitnehmen çekimlenmeden cümlemizin sonunda yer alıyor. Zu einem Gewicht'e dikkat etmemiz gereken zu proporsiyonu kullanılmış. Her zaman datif kullanmamız gerekiyor. Gewicht'in artikeline bakıyoruz. Das artikeli. Das artikeli de datif durumda dem'e dönüştüğü için arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ayndan sonra m takısı geliyor. bin iki yüz doksan altıncı kelimemiz das Lotto, loto anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Ich möchte so gern einmal im Lotto gewinnen. Bir gün lotoda kazanmayı çok isterim. Gewinnen kazanmak anlamına geliyor arkadaşlar. Burada cümlemizde möchte'nin kullanıldığını görüyoruz. Bundan dolayı gewinnen fiili arkadaşlar cümlemizin sonunda yer alıyor. In dem Lotto kısaltılmışı im Lotto oluyor. Lotto'da anlamına geliyor. D'dan çıkarabiliriz. Bir datif durumu oluşmuş. Lotto'nun artikeline bakıyoruz. Das artikeli. Das artikeli de datif durumda dem'e dönüştüğü için arkadaşlar burada in dem şeklinde yer alıyor ve im şeklinde kısaltılmışını kullanıyoruz.
bin iki yüz doksan yedinci kelimemiz gewinnen, kazanmak. Unsere Mannschaft hat gewonnen. Bizim takım kazandı. Die Mannschaft takım. Burada gewinnen fiilini arkadaşlar geçmiş zamanda kullandığını görüyoruz. Yardımcı fiilimiz haben yardımcı fiili, unsere Mannschaft öznemiz, haben yardımcı fiilin çekimi hat oluyor. Gewonnen cümlemizin sonunda yer alıyor. Unsere Mannschaft burada özne durumunda olduğu için arkadaşlar Mannschaft'ın artikeline bakmamız gerekiyor. Die artikeli, die artikeli olduğu için arkadaşlar unser'dan sonra e takısını yazmamız gerekiyor. bin iki yüz doksan sekizinci kelimemiz der Hauptgewinn, büyük ikramiye. Burada aslında büyük yani ana kazanç şeklinde de çevirebiliriz. Ich habe bei einem Ratespiel mitgemacht. Der Hauptgewinn ist ein Auto. Bir tamir oyununa katıldım. Büyük ödül yani büyük ikramiye, büyük kazanç diyelim. Bir araba. Das Ratespiel bilmece tahmin oyunu. Mitmachen katılmak. Das Auto araba. Der Gewinn kazanç anlamına geliyor arkadaşlar. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman burada ilk cümlemizde mitmachen fiilini geçmiş zamanda kullandığını görüyoruz. Yardımcı fiilimiz haben yardımcı fiili. Bei einem Ratespiel'de dikkat etmemiz gereken bei prepozisyonu kullanılmış. Bei prepozisyonunda da her zaman dativ kullanıyoruz. Ratespiel'in artikeline bakıyoruz. Das artikeli. Das artikeli de dativ durumunda D M'e dönüştüğü için arkadaşlar ein'dan sonra M takısının geldiğini burada görüyoruz. bin iki yüz doksan dokuzuncu kelimemiz ein schlechtes Gewissen haben. Vicdan azabı çekmek. Ich habe deinen Geburtstag vergessen. Ich habe ein ganz schlechtes Gewissen. Doğum gününü unuttum. Çok vicdan azabı çekiyorum. Der Geburtstag doğum günü. Vergessen unutmak. Das Gewissen vicdan. Haben sahip olmak. Schlecht kötü anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman burada arkadaşlar vergessen fiilinin geçmiş zamanda kullanıldığını görüyoruz. Yardımcı fiilimiz haben yardımcı fiili. Vergessen'de arkadaşlar akkusatif kullandığımız için deinen Geburtstag'da akkusatif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Geburtstag kelimesine bakıyorum. Der artikeli bir kelime. Der artikeli akkusatifte değişen tek artikelimiz arkadaşlar. Der artikeli akkusatifte değişerek den oluyor. Burada gördüğünüz gibi dein'den sonra arkadaşlar akkusatif durumundan dolayı n takısının geldiğini görüyoruz. Ich habe ein ganz schlechtes Gewissen'de dikkat etmemiz gereken burada haben sahip olmak fiilinin kullanılmış olması ve haben'de arkadaşlar akkusatif kullanıyoruz. Bundan dolayı Gewissen'in artikeline bakıyoruz. Das artikeli, das artikeli de akkusatifte değişmediği için burada das artikeli kalıyor. Aynı herhangi bir takı almasına gerek yok. Araya giren nitelendirici kelimemiz de burada das artikelinden dolayı arkadaşlar ve akkusatifte değişmelerinden dolayı es takısı alıyor. bin üç yüzüncü kelimemiz das Gewitter, fırtına anlamına geliyor.
Videomuzun son örneği Es wird gleich ein Gewitter geben. Fırtına çıkmak üzere yakında yani arkadaşlar. Es gibt var anlamına geliyor. Burada gelecek zaman cümlesi görüyoruz arkadaşlar. Gelecek zaman cümlelerinde werden fiilini ilk başta çekimliyoruz ve ikinci cümlenin sonuna da arkadaşlar fiilimizi çekimlenmeden koyuyoruz. Burada gördüğünüz gibi geben cümlemizin sonunda yer almış. Werden fiili arkadaşlar es'e göre çekimi wird oluyor. Es gibt de arkadaşlar akkusatif kullandığımız için ein Gewitter'da akkusatif durumu incelememiz gerekiyor. Gewitter'in artikeline bakıyoruz. Das artikeli, das artikeli de akkusatifte değişmediği için burada das artikeli kalıyor. Bundan dolayı da ein'in herhangi bir takı almasına gerek yok arkadaşlar. Bu kuralda da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.